Narsist, kendisine bir şey borçlu olduğunuzu hissettirmek için ilişkilerdeki denge ihtiyacınızdan yararlanır. Bu ihtiyaç aynı zamanda sosyal karşılıklılık olarak da bilinir ve başka bir kırmızı bayrağın temelini oluşturur. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Birinden hediye olarak bir şey alırsınız ve artık bir dahaki sefere karşılığında ona benzer şekilde bir şey verme arzusu hissedersiniz. Bu hediyenin maddi olması ya da aynı seviyede olması gerekmez. Ancak normal işleyen her insanın denge arzusu vardır. Sosyal karşılıklılık her zaman birisi bizim için bir şey yaptığında ortaya çıkar. Bu önemli ve sağlıklı bir sosyal özelliktir. Nazik bir söz, bir tavsiye, bir tebessüm. Bunun sonucunda göz seviyemizi biraz kaybederiz ve yeniden eşit olma, denge kurma ihtiyacı hissederiz. Bu, güvene dayalı ve sosyal toplulukların bir arada yaşamasına yönelik bir tür içsel dürtüdür. İşte narsiste bu denge ihtiyacı yoktur. Algıladığı büyüklük ve yetki nedeniyle iyi olan her şeyin parmaklarını bile kıpırdatmadan kendine ait olduğuna inanır. Böylece narsist, ona gösterdiğiniz incelikleri bir sonraki fırsatta telafi etme ihtiyacı duymaz. Bunu kendi büyüklüğüne uygun bulur ve kendisi gibi olağanüstü bir insanla baş etmenin tek mantıklı yolu olarak bunu deneyimler. Zehirli iyilikler sosyal karşılıklılığı istismar eder. Narsist, etrafındakilerin tazminat ihtiyacını tetiklemek için zehirli iyilikleri kullanır. Özellikle sevgi bombardımanı aşamasında size iltifatlar yağdırır veya abartılı hediyeler verir. Bu o kadar yoğun olabilir ki artık dengeyi sağlayamayabilirsiniz. Aynı zamanda davranışının iyi niyetli olduğunu varsayma olasılığını da arttırır. Yoksa neden sizin için bu kadar çaba harcasın ki? Öyle değil mi? Narsist özellikle başkalarını uçan maymunlara dönüştürmek, onları itaatkar kılmak için zehirli iyilikler kullanmayı sever. Narsist ve uçan maymunları arasında büyük olasılıkla hep zehirli bir alışveriş saklıdır. Örneğin, narsist uçan maymun için resmi bir evrakın doldurulmasında yardımcı olur veya çeviri işlemi yapar. Komşusudur, arada börek çörek götürür. Uçan maymun ise bunun karşılığında narsiste körü körüne itaat ederek empata saldırır. Hakaret veya provoke ederek narsistin kölesi haline gelir. Ergenlik yaşlarındaki çocuklardan söz etmiyorum.
Genelde kocaman çoluklu çocuklu insanlar bunlar. Sosyal karşılıklılık başlı başına harika bir şeydir. Fakat ne yazık ki en iyi niteliklerinize rağmen bu konuda manipüle edilmek oldukça kolaydır. Eğer narsist sizi istediğiniz ve aslında niyetinize hizmet eden davranışları sergileyerek amacına ulaşacağına inandıracak kadar ikna edici bir şekilde satarsa, sizi zaten kendi çıkarına kazanmış olur. Zira manipülasyon ahlak ve sınır tanımaz. Bir ilişkide alma verme dengesi çok çabuk ve çok fazla bozuluyorsa dikkat etmelisiniz. Çoğu zaman burada bir şeyler yanlıştır. Eğer bu zehirli iyilikleri ve hediyeleri kabul ederseniz, şeytanla bir anlaşma yapmış olabilirsiniz. Narsist zamanı geldiğinde kendisine bir şey borçlu olduğunuzu size hatırlatacaktır. İyi biri olmak isteseniz bile her iyiliği kabul etmek zorunda değilsiniz. İyilikler zehirlendiğinde telafi etme ahlaki zorunluluğu yoktur. Şüpheye düştüğünüzde daha sonra içinden çıkamayacağınız ikincil bir konuma giderek daha fazla kaymaktansa zehirli bir iyiliği reddetmek daha iyidir. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.